Gölün üzerini sis kapladı. Burada hava anlık değişebiliyor. Burası 2040 metre rakımlı Olgunlar Yaylası. Buradan bu güzergahtan, bu vadinin arasından Dilberdüzü'ne çıkacağız. Bu gece orada kalacağız.
Buradan yürüyeceğiz herhalde.
Herhalde öyle olacak, evet. Evet, 5 Ağustos 2025 Olgunlar Yaylası'ndan hareket ettik. Kavrun Yaylası'na ulaşacağız. Buradan bu dağı açtıktan sonra Kavrun Yaylası'na varacağız inşallah. Evet, Kavrun Yaylası'na yolculuk başladı. Tırmanış. Evet, Yudos'un değerli sporcuları, nasılsınız?
Çok iyiyiz Duran Bey.
Evet arkadaşlar, Kavrun Yaylası'na tırmanışa devam ediyoruz. Lanetleme geçidinden geçip Kavrun Yaylası'na geçeceğiz.
Şu an böyle bir enerji acele ediyorsunuz ama birazdan hepiniz yamulacaksınız. Hepiniz yamulacaksınız. Yani o taraf artık gidiyor.
Arkadaşlar şu anda Olgunlar tarafından Kavrun'a doğru çıktık. Lanetleme geçidine geldik. Şu anda burası lanetleme geçidi. Ve bu tarafı da Kavrun tarafı. Bu taraf farklı coğrafya. Görüyorsunuz her taraf sis.
Aşağıdaki Bana göre Deniz Gölü ama buraya göre Büyük Deniz Gölü.
Şimdi arkaya döndün.
Karadeniz Gölü diyorlar abi.
Karadeniz Gölü. Peki bizim oradakine ne diyorlar?
Evet, Yukarı Kavrun Yaylası ve Yeşil Yol. Yukarı Kavrun Yaylası. Kaçkar zirvede vadiden gidilecek. Tam olarak zirve şu sırtın üzerinden şu en uç nokta.
Aynı yola.
Evet, kahvaltı zamanı. Evet arkadaşlar, burası Yukarı Kavrun Yaylası. Buradan birazdan hareket edeceğiz. Kaçkar kuzey tarafı ana kampına yani Öküz Yatağı'na çıkacağız. Kaçkar zirvesi de şurası. Evet, şu anda Kaçkar Kuzey Yamacı Öküz Yatağı kamp alanına doğru yürüyüşe geçtik.
Kaçkarların her tarafında dereler böyle coşarcasına akıyor. Gerçekten harika. Yoğun bir sis var. Öküz Yatağı kamp alanı şu anda sisten gözükmüyor. Daha yukarıda.
Hepimizi zorluyor. Niye gelmedin spora? Ben de ondan aldım. Bak burada değiştirdi. Beni çek Duran Bey.
Evet, Yudos'un çılgın ve hırsız dağcıları.
Çok severler.
Evet arkadaşlar, yollarda böyle taşları üst üste koyuyorlar. Bunlara baba diyorlar. Bunlar bize doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Şu en uç yüksek yer Kaçkar zirve kuzey tarafı. Burası Derebaşı mevkii. Burada bir tane de göl var. Hatta soğuk olmasına rağmen bizim arkadaşlar bu göle giriyorlar. Çok güzel bir göl, böyle bir dağ başında. Gerçekten mucize gibi. Buradan da böyle sola doğru şu birinci sırttan yukarısı da Öküz Yatağı mevkisi. Zirvede şurası kuzey yamacı bu Kaçkar'ın. Zirvede şu alttan arka taraftan sırttan dolanıyor. Bu muhteşem göl bir harika. Aynen pırıl pırıl. Evet arkadaşlar, şu anda gölün üzerini sis kapladı. Burada hava anlık değişebiliyor. Biz de birazdan dönüşe geçeceğiz. Zaten zirveye 3 gün önce çıkmıştık. Dilberdüzü tarafından, yani güney tarafından. Bugün dönüyoruz. Evet, şu anda aşağı dönüyoruz. İnceden bir yağmur başladı.
Evet, Yukarı Kavrun Yaylası'ndan ayrıldık. Galler Düzü'ne doğru inişe geçtik. Yukarı Kavrun Yaylası'ndan aşağı Galler Düzü'ne inerken coğrafya tamamen değişiyor. Devasa çam ormanları başlıyor. Burası Galler Düzü. Burada birçok etkinlik var. Kafeler var, restoranlar var. En önemlisi burada bir arena var. Bütün bu çevrenin boğa güreşleri bu arenada yapılıyor. Evet arkadaşlar, Ayder Yaylası.
Yukarıdan gidiş yok değil mi oraya? Yok.